5. Liderlik. 5.1 Liderlik ve taahhüt. 5.1.1 Genel. Üst yönetim aşağıdakiler vasıtasıyla kalite yönetim sistemi için liderlik ve taahhüt göstermelidir. Kalite yönetim sisteminin etkinliği için hesap verilebilirliği, kalite yönetim sistemi için kalite politikası ve kalite hedeflerinin oluşturulduğu ve bunların kuruluşun stratejik yönü ve bağlamı ile uyumlu olduğunun güvence altına alınması, kalite yönetim sistemi şartlarının kuruluşun iş prosesleri ile entegre olduğunun güvence altına alınması, proses yaklaşımı ve risk temelli düşünmenin kullanımının teşvik edilmesi, kalite yönetim sistemi için gerekli kaynakların varlığının güvence altına alınması, etkin kalite yönetimi ve kalite yönetim sistemi şartlarına uygunluğun öneminin paylaşılması, kalite yönetim sisteminin amaçlanan çıktılarına ulaşılmasının güvence altına alınması, kalite yönetim sisteminin etkinliğine katkı sağlayacak kişilerin katılımının sağlanması, yönlendirilmesi ve desteklenmesi, iyileştirmenin teşvik edilmesi, diğer ilgili yönetim görevlilerinin kendi sorumluluk alanlarına uygulanması bakımından liderliğini göstermek için desteklenmesi. Bu standartta iş kavramına yapılan atıf, kuruluşun özel veya kamu olması ya da kar amacı güdüp gütmediğine bakılmaksızın varlık amacı olan ana faaliyetler olarak yorumlanabilir. 5.1.2 Müşteri odaklılık. Üst yönetim aşağıdakileri güvence altına alarak müşteri odaklılıkla ilgili liderlik ve taahhüt göstermelidir. A. Müşteri ve uygulanabilir birincil ve ikincil mevzuat şartlarının tayin edilmesi, anlaşılması ve düzenli olarak karşılanmasını. B. Ürün ve hizmetlerin uygunluğunu etkileyebilecek risk ve fırsatlar ile müşteri memnuniyetini arttırma yeteneğinin belirlenmesi ve ele alınmasını. C. Müşteri memnuniyetinin arttırılmasına odaklamanın sürdürülmesini. 5.2 Politika. 5.2.1 Kalite politikasının oluşturulması. Üst yönetim aşağıdakileri karşılayan bir kalite politikasını oluşturmalı, uygulamalı ve sürekliliğini sağlamalıdır. Kuruluşun amaç ve bağlamına uygun ve stratejik yönünü destekleyen, kalite hedeflerinin belirlenmesi için bir çerçeve sağlayan, uygulanabilir şartları yerine getirilmesi için bir taahhüt içeren, kalite yönetim sisteminin sürekli iyileştirmesi için bir taahhüt içeren. 5.2.2 Kalite politikasının duyurulması. Kalite politikası dokümante edilmiş bilgi olarak mevcut olmalı ve sürekliliği sağlanmalı. Kuruluş içerisinde duyurulmalı, anlaşılmalı ve uygulanmalı. Uygun şekilde ilgili tarafların erişimine açık olmalı. 5.3 Kurumsal görev, yetki ve sorumluluklar. Üst yönetim, kuruluş içerisinde ilgili görevler için yetki ve sorumlulukların belirlendiğini, duyurulduğunu ve anlaşıldığını güvence altına almalıdır. Üst yönetim aşağıdakiler için yetki ve sorumlulukları belirlemelidir. A. Kalite yönetim sisteminin bu standardın şartlarına uygunluğunun güvence altına alınması. B. Proseslerin istenen sonuçları ortaya çıkarmasının güvence altına alınması. C. Kalite yönetim sisteminin performansının ve iyileştirme için fırsatların raporlanması. D. Kuruluşun tamamında müşteri odaklılığın teşvik edilmesinin güvence altına alınması. E. Kalite yönetim sistemindeki değişiklikler planlanır ve uygulanırken, kalite yönetim sisteminin bütünlüğünün devam ettirilmesinin güvence altına alınması.